Görünür yani.
Tartışsınlar, biz İstanbul gecelerine bir gidelim.
Hadi bakalım.
Sen Bihter Ziya gelsin.
Ziya Gelsin. Evet.
Meşhur sahne. Gördüğünüz gibi hani Beren Saat'e geçenlerde hani senin gözyaşların hiç akmasın falan gibi bir şey yazmıştı. Üzerine o da keşke kimse gitmese yazmıştı.
Tabii öyle bir hayat yok.
Ne zaman diyor ihtiyaç duyarsa ablası gibi annesi gibi her zaman yanındayım diyor. Ama hani galiba sanıldığı kadar öyle çok sıcak mıçmış bir ilişki yok.
Değiller, mıçmış değiller. Bir de galiba şöyle bir şey de dedi. Yan yana gelince de bu mevzuları çok açıp can sıkmıyoruz dedi.
Açık konuşmuyoruz.
Beren daha çok Fatma Gül'ün suçunda beraber rol arkadaşı. Yengesinin ismi neydi? Oradaki yengesinin rolünü oynayan hanımefendi.
Çok tatlı bir kadın değil mi o?
Evet, onunla çok
Esra
Çok şeker bir kadın değil mi o?
Esra bir şey.
Hanım. Esra
Esra Hanım, evet. Onun Esra galiba. Ama soyadını bravo.
Dermancı mı? Neci?
Fermancı.
Dermancı.
Dermancı. Derman. Derman mı dermancı mı?
O tanır oyuncuları.
Onunla çok yakın arkadaşlar. Yani bu tip sorunları hep onunla konuşuyor.
dün gördük ya, bizim orada oturuyor.
Evet gördük. Bir şey söyleyeceğim.
Aa!
Dur dur. Tabii Esra Hanım'ı gördük.
Hep öyle yani karşılaşıyoruz
Gidip sorsaydınız ne yapıyor Beren
Hayır
markette şurada burada.
diye.
dedim ki sen ileriye bak, ben uzağı göremiyorum. <laughs> Eğer biriyle buluşuyorsa ben de hemen bir yerde cep telefonumla falan gideyim, fotoğraf çekeyim, video çekeyim diye.
Beren de geliyor mu diyor bir yerden diyor.
Ne derler ama tek başınaymış değil mi? Galiba hanımefendi zaten orada oturuyormuş.
Yok orada oturuyor zaten Esra Hanım. O yüzden onu ben her zaman görüyorum.
Genç de bir sevgilisi varmış, onunla görüyormuş Pınar. O detayı da vereyim. Tamam, Esra Hanım diyelim, <laughs> Dermancıoğlu diyelim.
Dermancıoğlu.
Canan da bizi 100 kere düzelttiği için ben de <laughs> halkımızdan özür diliyorum. Esra Dermancıoğlu'ymuş hanımefendi.
Sıra sana geldi. <laughs>
Çünkü ilgimi o kadar dağıttı ki yemin ediyorum 100 kere.
Tabii o senle sabah başlamadan güne olmaz.
Onun biliyorsun böyle sinirlerleri var.
Canan önce Canan'la başlar haşlama seanslarına, ondan sonra sıra sıra bize geliyor.
<laughs>
<laughs> Sinem, ben aralarda.
Ah bir de benim çektiklerim.
Bir de millet seni böyle zavallı çekiyor zannediyor ya.
Yani ah sizi.
Bizim burada çektiklerimiz hep saman altı.
Evet. Evet yok ben ama çok iyi, çok iyi insan idare ederim. Sen çok iyi bilirsin. Şunu diyeceğim.
Çok iyi gerçekten.
Esra'nın da ha?
Çok iyi gerçekten.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Benim kadar bu kadar laf yiyip hepinize ağzını kapayan bir karakter olarak gerçekten. Neyse.
Biz sana laf söylemiyoruz ki.
Oo, bir sen bilir mesela bana kuliste her şeyi söyler, ben susarım.
O sizin aranızdaki şakalaşma yani.
Yok işte o şakaları da yutmanın bir şeyi vardır ya, böyle bir adabı vardır.
O da senin şaka. Şimdi de sana gider yapıyor ekrandan ya. Bunu bugün bir şey oldu bir sen.
Bir sen de cevabını aldın.
Sen de nasibini aldın.
Çok güzel.
Ha, yok yok şimdi şakası bir tarafa, hanımefendi geç bir sevgilisi varmış.
Aşağıda kuliste göstereceğim.
Pınar onu görüyormuş beraber. Hani onu da böyle bir dipnot olarak veririm. Top Ağacı Nişantaşı civarlarında görürseniz bir delikanlıyla.
İyi. Bak Pınar'ın umrunda bile değil sevgilisi olup olmaması. Bayağı gördü gördü o kadar.
Orada kulağına bir şeyler söylüyorlar muhtemelen de onlar.
Yo başka bir şeye odaklandı şimdi.
Evet, şeye bakıyorum. Diğer haberlere bakıyorum da hani size ne konu verebilirim diye.
Ay şeyin şarkı söylemesine gel.
Ivana Sert'e
Çok kötü. Yani Ahmet Kaya'yı söyleyecek herhalde en çok insan, en son insan o.
yeni aşkı Tarhan Telli ile bir şovu izlemeye gitti biliyorsunuz. Dünyaca ünlü bir şov geldi.
Çok kötü Ivana'nın. Ya Ivana neden şarkı söylüyor bunu anlamıyorum ben.
Ve ona kim bu gazı veriyor onu da ben anlayabilmiş değilim yani.
Yani gerçekten yani
Bu cesareti kim ona veriyor?
Çünkü o programda böyle az az şarkı söylüyordu. Millet harika sesim var, harika sesim var dedi. O da cesaret aldı bence o yüzden.
Gerçekten mi?
Evet.
kim dedi? Harika sesim var.
Çok iyi sesim var falan diye. Bir iki tane şarkı, bir türkü falan bir şeyler söyledi o. Hatırlıyorum ben seneler
Yani şöyle
Eyvah.
önce.
Biz yaptık yani diyorsun gene.
hani
Toplum yaptı diyorsun, yazık.
bir de kum gibi okumuş.
O çok ya, kimin haddine ki?
O da çok kötü.
Cesaret.
Kimin haddine ki?
Bu kadar mana yüklü, anlam yüklü, herkesin işte söylerken ağladığı, gözlerinin dolduğu, değil mi? Herkesin bir anısının olduğu. Yani o şarkı çok duygu yüklü. Yani enteresan.
Ya Ahmet Kaya şarkıları zaten başka bir noktadır ya.
Evet yani.
Hani onu söylemek gerçekten ses ister yani.
Değil mi? Kimin haddine?
Hani artık öyle biraz sesim varlık bir durum yok.
Ay ruh da ister.
Ruh ister, duygu ister, hissetmek ister.
Sinem doğru bir şey söylüyor. Bir de ruh ister yani. Ama orada bir şey söylüyor. Ben orada bir kaldım. Diyor ki hani bir daha açıp dinlesinler.
Biraz daha dinleyin diyor.
Geçmedi diyor seyirciye yani. Seyirci hani anlamamışız gibi bize yani böyle bir topa atmış. Ben de diyorum ki biz Ahmet Kaya'yı dinliyoruz.
Ve anlıyoruz.
Orada bir sıkıntı ve anlıyoruz yani.
Bize de yetiyor.
Biz anlıyoruz zaten kısmı. Acaba sen mi anlamadın Ivana yani ben bu durumdan senin anlamadığını çıkartıyorum. Şarkıyı bırakıp bence tekrar moda ile ilgili ne bileyim mayo bikini bir şey yapsın ya.
Moda ilgili ruj çıkardı. Bak rujları çok güzeldi.
Evet.
Parfüm çıkarabilir. Yani Ivana o style kozmetikten gidebilir.
Güzellik sektöründe olsun.
Evet.
Ve sahnede ne kadar güzel duruyor değil mi bacakları bacakları. Gerçekten yani modellik başka bir şey başka bir şey yapsın yani.
Tabii ki modellik. Evet. Moda yorumculuğu.
Ses değil ama.
Bunları yapsın ama sahnede şarkı söylemek olmuyor yani.
Evet.
Evet, şimdi bu konuyu bitirdiysek hani artık programın bakıyorum evet sonuna doğru Beyaz Magazin'de sabah konuştuğumuz dakikalar sonra cevabını aldığımız konuya kısacık geri dönelim.
Ne konuşacağız? Oo.
Demet Özdemir, Kaan Bey, Seçkin Bey.
Gene bir şey mi yazdılar?
Biz programa başladık, aşk mı var dedik, detay detay inceledik, fotoğraf karelerini verdik. Üstüne ne oldu? Hop paylaşım geldi.
Açıklamalar. Ben Seçkin'den de bekliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle böyle bir şey yoktur diye Kaan Bey'den arkadaşım sadece böyle bir ilişki yok dedi.
Tamam.
Neden dedi? Beyaz Magazin dedi ki ilişki var.
Evet.
İlişki var.
Bu kadar yakın konuşulmaz. Nasıl konuşmuşlardı gösterin bakayım.
Şöyle.
Şu kadar yakın. Bu kadar. Bak kız arkadaşına bile konuş.
Bir genel alsana Derya.
Bunlara bu kadar.
Hah, bak. <laughs>
Bu da değil ama yani.
Hadi öpüşün barışın siz de. Öpüşün barışın.
Biz asla küsmeyiz.
Dalga
Ya biz hiç küsmeyiz.
Saçma.
geçiyorum ya.
Asla. Bizim
Dalga geçiyorum.
<laughs>
fikirlerimiz...
Biz hiç küsmeyiz.
Sinem. Bizim aramızı bozan kim biliyor musun? Hep bir sen oradan gazlıyor. Yok. Şakası bir tarafa. Evet bazen yükseliyoruz. Şimdi aşağıda da muhtemelen bir devam edeceğiz değil mi? Şöyle bir gazımızı ama.
Ama yine bütün yolda yürüdüğüm zaman herkese Canan'ı ne kadar sevdiğimi açıklayacağım.
Peki kısacık o fotoğrafı da verelim mi? Biz neden bu çıkarımı yaptık. Hayır, yani o gece paylaşımı havuz başında böyle bir yakın mesafe, az önce arkadaşlarımın
Havuz.
Çok yakın, o da değil.
dramatizasyonunu yaptığı.
Değil mi? Canlandırmasını yaptık biz, evet.
Çok teşekkür ederiz, canlandırdılar.
Canlandırma.
İşte bu fotoğraf ve bir sonraki fotoğrafta tabii üzerine şal getirirken Kaan Bey'in Demet Hanım'a bu paylaşımı ve bu konuşmanın gece 22 sularında, bak gece 22 sularında başlayıp sabaha karşı 4'e kadar devam eden çok sıcak temaslı bir konuşma olması hasebiyle biz tabii ki önümüzdeki görüntülerden böyle bir şey çıkardık.
Evi nereden biliyor da şalı getiriyor? Nereden getiriyor evden şalı?
Ama kendileri hemen saniyesinde kendi Instagram sayfaları üzerinden Kaan Bey'in açıklaması bu. Demet Hanım da hemen bir paylaşım yaptı.
Çok uzun zamandır beklediğim tatile yapıyordum. Hava güzel. Bodrum'a hepinizi beklerim. Saygılarımla. İnşallah yeni projelerde vesaire vesaire.
İnşallah, inşallah birçok şey yazıldı, çizildi diyor.
Arkadaşım da kolumdan öptü ama öylesine.
Bugün çıkan haberlerden sonra da bir açıklama yapmak zaruri oldu. Kaan'la arkadaşız, aşk yok, bir şey yok. Sohbet sırasında çekilmiş fotoğraflar, yani çok standart bir durum diyor. Çok uzun zamandır hayalini kurduğum tatili arkadaşlarımla şunu ben bilemem.
Kimse de böyle standart oturtmazsın ya.
Ben Demet Hanım'ın yalancısıyım. Ne söylediyse onu söylüyorum size.
Yani inandık mı? Hayır.
İzleyicilerimizden de açıkçası öyle, ben şimdi DM kutuma baktım. Demet Hanım'ın açıklamasını göndermişler.
Kimse inanmamış.
Onlar da çok tatlılar. Pınar Hanım açıklama yaptı gördünüz mü diye biz verdik ama o sırada
Evet.
Evet.
ekrana. Biz bunları çok da inanmadık diyorlar izleyiciler. Ben bilemem yani. Hani çünkü
Yani bizimle aynı fikirdeler mi? Doğru mu?
Evet, evet.
evet. Ya çünkü biz yakın zamanda bir Sıla Hazeramani örneği yaşadık mesela.
Çok yakın.
Onun gibi
Yakında el ele çıkmış.
Proje konuşuyoruz, hiçbir şey yok dendi.
neler neler. Tabii canım.
Ama gizli yaşanır diye düşünüyorum.
İşte
Eğer bir aşk varsa Pınar affedersin, ben gizli yaşanacağını düşünüyorum.
bir süre gizli yaşanır.
Bir süredir epey bir süre görünmez diye düşünüyorum.
Hayatım baksana evlerinden bile çekiyorlar. Onların çok şansı yok bence.
Ha yakalanabilir mi?
Herkes göz peşlerinde şimdi.
Yakalanır. Ona bir şey demiyorum ama kendileri tıpkı Can Yaman'la ötekinin arasındaki gibi evet vermez.
Herkes peşlerinde. Kendileri fotoğraf vermez, yakalanırlar diyorsun yani, olursa eğer, ortaya çıkarsa, bir şey varsa.
Tabii. Gizli bir şey varsa tabii yakalanabilirler.
Kim bu komşular kim?
Ya ayrıca iki genç ve bekar insan aşkla yaşayabilir.
Allah Allah, geri vitese mi başladın sen şimdi?
Aa, sana ne oldu şimdi?
Hatırlatırım, en yakın erkek
En yakın
Ha ben onu
arkadaşının
arkadaşı.
unuttum.
sevgilisiydi.
Seçkin Bey'i unuttum. Ben iki tane şey diye
Unuttu. Bir de
Hay Allah'ım
düşünüyorum.
kızıyor bize bak. Bütün haberi yaptı yaptı.
yarabbim.
Ayrıca size ne der gibi.
Sen düşürdün az önce bizi birbirimize. Okudun okudun haberleri.
Ha bütün kötülüklerin anası benim.
Şimdi sen...
Ben bir tek Güney'in anasıyım.
Hayır, bu haberi sen okudun.
Başka şeyin anası değilim.
Hayır, bu haberi sen okudun. Sen haberi okumasan biz nereden bileceğiz, yorumlayacağız?
Sadece Güney'in anasıyım.
Deyip kendin şimdi demedim mi? Hayır olmaz.
Ben Seçkin'i unuttum.
Ben seçkinden... <laughs> Tamam.
Sizin kavganızdan ben çok etkilendim.
Çünkü benim kafam Rain Man'e gitti. Rain Man'e gitti.
Rain Man'e gitti. Böyle içlendim, üzüldüm. <laughs>
Ondan oldu.
Sebep? Sebep?
Siz tartışınca yavrularım gibisiniz.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Çok üzülüyorum.
Hayır, ben Fero'nun böyle tartışmaları çıkmıyor ya. Böyle kendi kendimize ben
Bak ben Fero'nun hiç çıkıyor mu bu ara?
Çıkmıyor.
kendi kendimize.
Ya bir ara o da böyle bir yaramazlıklar yaptı.
Ama bizim sevdiklerimizde de hep olaylar var.
Kötü videolar paylaştı.
O da yaptı.
Ama şimdi hiçbir şey çıkmıyor. Ben Fero'cuyum. Ben kafam rahat. Hiç sıkıntı yaşamıyorum bu aralar.
Sıkıntın hiç yok senin.
Bak seyirci de diyor hep aynı yalan atıyorlar. Herkes hep arkadaşız diyor ama sonra da diyor bir ilişki çıkıyor.
Doğru.
Diyor. Yalan.
Diyor.
Yıllardır.
Diyor ve reklamlar da diyor. Ne diyor? Pınar reklamlar diyor. Diyor. Konular bitmiyordu.
Asla bitmez.
Galiba bugün reklam arasında dahi sataşmalar.
Tartışma.
Bugün Merkür Retro'ya mı gitti? Ne oldu?
Yok yok, Kasım'da metro.
Yok, Canan geri gitmeye
Kim?
Ay metro diyorum, retro.
başladı.
Canan geri gitme.
Canan geri gitmeye başladı. Canan geri gitmeye başladı.
Merkür'le retroyu birleştirdim, metro yaptım.
Hangi burcu?
<laughs> Kasım'da.
Yengeç, oğlak.
Ben gidiyorum ya izninizle.
Asla.
Gidiyor muyuz? Bitiyor mu yayın? Ben kuliste Canan'ı bekliyorum. <laughs> Canlı yayın yapacağım.
Önden gidiyor kuliste.
Kulisten canlı yayın yapacağım.
Ama mesela giderken bir şey söyleyeceğim. Giderken terliklerimi çalıp gitmem. Ayağına da benim terliklerimi çalıp gidiyorsun bak.
Öyle. Öyle de bir kız yani.
Bak. Geçen gün biliyorsun böyle bir kaldım terliklerimi park ettiğim yerde bulamadım.
Ah, benim gibi bir kadının bile kafasını bulandırdılar. Vallahi billahi ikisi.
Senin en son seçkini unutup peki. Yani genç iki tane insan zaten.
<laughs> Neden o?
Asıl biliyor musun kuliste?
Tuzağımı anlamadınız. Bak bir dakika.
Asıl kuliste senin üzerine güleceğiz. Sen bittin.
Hayır. Ben bir magazinci kafası düşündüm.
Bittin sen.
Tuzak yaptım.
Ha.
Hiçbir şey olmaz. Aranızda aşk varsa açılın dedim yani.
Vay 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 vay.
Cesaret verdin onlara.
Hadi bakalım. Yarın bekliyoruz sizi.
Ama beni patlattığınız için düşmeyecekler bu tuzağa. Yarın görüşmek üzere.
Bay bay.
<laughs> Hoşçakalın.
Bay bay.